Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yine karşınızdayız. Şöyle bura. Arkadaşlar, bugün sizinle bir üst durun lan. Arkadaşlar, şöyle yapmak zorundayım. Bir üst ve jelibon deneyeceğiz. İlk önce üst, jelibon ya da üstten başlayalım arkadaşlar. Böyle böyle. Abi Allah. Arkadaşlar, şimdi bu hangi oyunun üstü derseniz tabii ki de yıllarım hala oynadığım, 3 kere bitirdiğim, yaratıcıla bitirmedim zaten ipucu yerli bir Minecraft üstü. Arkadaşlar, şöyle bir şey. Arkasını gösteriyorum. Arkası da var. Arkası şu. Arkadaşlar, şunları sökme zamanı. Makasımızı alıyoruz. Oh man. Arkadaşlar, kestik. Bu ne lan? Şunu ben keseceğim. Şurasını keseceğim. Bakayım arkadaşlar. Olmadı bu. Üstünden geçeceğim. Çıkardım. Burasını bırakacağım tabii ki de. Şimdi önündeki sarı logoyu çıkaracağım. Sesi dinleteyim mi? Bunun ciddi olamaz. Normaldir, benim gözüm açık yapıyor. Hazır mıyız? En sevdiğim şey. Arkama bak yazıyor. <laughs> Arkadaşlar. Şunu da çıkarıyoruz. Aa! Çok güzel çıktı. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar, kamerayı çevirdim. Ben çevirmedim. Şunu hemen götürüp geliyorum. Götürüp geliyorum. Ben.
Anne, her şeyi yaptım. Bak. Makasla şurasını bile kestim. Atıyorum 15 dakika. Tamam.
Atma atma atma, içinde ne var? Yarın yıkarım ben onları.
Ama anne. Şşt. Bak. Bir de ben bunu giyip yarın giymek istiyorum.
Okulda.
Atarsın sen başka bir zaman. Geldim arkadaşlar. Şimdi jelibon. Jelibon, jelibon. Durun arkadaşlar, hemen şuradan bir çöp kovası yardımı çağırıyoruz. Çöp kovası da gelmeye niyeti yok. Gördüğünüz gibi bir çöp kovası. Hemen içine boşaltıyoruz. Bir. Bunu atmıyorum tabii ki de. İki. Fiyat atıyorum. Attım. Arkadaşlar bu arada reklam değildir ICY ya. Kazanamıyorum ya. Açıyorum arkadaşlar. Ama ben öyle açmayacağım. Tabii ki de bakın. Tabii ki de makasla açacağım. Öbürküleri gibi parçalamıyorum. Neyine inanıyorum lan? Abo. Onu kremalı oyun hamuru gibi kokuyor. Bir. Arkadaşlar aklangamam. Böyle bir şey mi var? Tabii ki de ilk önce bundan başlayacağım. Acılar. Patlattım. Tamam. Oğlum Mahmut. Açtım. Arkadaşlar paketin içinde bir tane blok, hepsi elimde.
Demek istedim ki ben bunu yemeyeceğim. Siz alın yiyin. Hiç sevmiyorum. Ben bir içecek alayım arkadaşlar. Tek yapmam gereken şey acık çöp de ayımız o zaten her gün yiyor. Evet. Hepsini poşetin içine koyacağım. Ben kendime bir içecek alacağım arkadaşlar. Bakın bunları da koyuyorum sizin için. Sonra elimle bir tane çekeceğim. Hangisi gelirse onu yiyeceğim. Ama bakmayacağım ben. Bize hile yoktur baba. Karıştırayım istiyorsanız. Karıştırıyorum ben. Karıştırdım. Ben hemen içecek alayım. Bir gram içecek alacağım. İçmek için. Geldim. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle. Assassino.
Dibine soktum. Bu çıktı. Ama durun arkadaşlar. Benim özelden yapmak istediğim bir şey var. Şu solucanlar var ya. Bak. Bu ne alaka? Solucanlar var ya. Cappuccino Assassino. İçine koyacağım. Ama şimdi tek bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Altına peçete koyacağım. Çünkü asitli bir şeye şeker atarsak ne olur? Mesela arkadaşlar, kolaya sadece mentos dökünce fışkırmaz. Jelibon koysanız, şeker dökseniz bile fışkırır. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler de böyle ay bilmiyorduk demesinler. Nasıl? Boş adet. Bir adet atacağım. Şu an için. Oh man. Deneme zamanı. Hala bir fark veremiyorum. Şimdi hileci demeyin. Bana çıkanı yiyeceğim. Bu çıkmıştı. Hazır mısın? Bir tek bir şey yapacağım. Ayıcık savaşı. Sarılar siz buraya. Sarılar çok güçlü. Bir paket daha alacağım. Ayıcık. Ayıcık. Ayıcık, ayıcık. Arkadaşlar.
Onu mağazadan teslim alınca gösterebilirler yarın.
Çöp nerede?
Parayı vermedim.
Arkadaşlar şimdi bir tane daha alacağım. Çünkü takım yapacağım. Bence bu kadar yeter. Bakayım. Kırmızı var 3 tane. 1, 2, 3, 4 tane, 5, 6. Turuncu var. Oğlum şu sarılar hepsi her pakette çok alıyor.
Alışverişe 500 lira bir zararı sokarsanız
Aa, bunlar da, dur bakayım. Aynı değil mi lan? Aynıymış. Sarı. Bu kadar yeşil. Yeşiller şey. Eski zaman kafasındalar. Şeffaflar. Güçlüler. Sarılar inanılmaz güçlü, tehlikeli. Turuncular sporcu. Kırmızılar vampir. Tamam, anladık. Şimdi bak. Sarılar geziniyor. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sarı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane turuncu. Sonra bunlarla bunlar takım oluyor. 8 kişi haline geliyorlar. Şimdi şöyle yapalım. Midenin yarısını kopardık. Onlardan bir tanesi öldü. 7 kişi kaldılar. Sarılar çok güçlü değil mi? Evet. Sarılarla bunlar savaşa girdiler. Peçetenin altına kaçmış bir tanesi. Bunlardan 5 tane varmış. Bunlar yine 8 kişi oldu. Sarılar. Sarılarla kavga ediyorlar. Bir tane sarıyı almışlar bunlar içeri. Sarıyı öldürmüşler. İçecek jelibon deneme zamanı. Tabii ki de mavi. Asitli içeceğin içine jelibon koyduğunuzda çok sertleşiyor arkadaşlar. Bakın.
Kameradan görüyorum. Oradan böyle uzun bir şey yaptı. Böyle uzun bir şey geçti değil mi? Ben size sebebini göstereyim. Şu an yaramazlık şimdi. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Lan kavlu. Benim kedim deli. Arkadaşlar yani. Savaşa devam. Sarılardan biri öldü. Sarılar 6 kişi kaldı. Sonra sarılar bunlara çok sinirlendi. Kavga çıktı çıktı çıktı. Bunların hepsi öldü. Hemen kestim ya, şaka. Ben deli. Arkadaşlar, yarın görüşeceğiz ama yeni bir videoyla. Bu videoda Erva da olacak. Sarılardan birini kurban edelim. Sarılardan biri artık öldü maalesef. Sarılar 5 kişi kaldılar. Turuncular. Oh. Oh man. Bunların nesli tükenmiyor bu arada. Bro. Bir tane sarı tek başına dururken yeşille sarı onu arkadan da alacaklar. Yakaladılar. Şu an boğuyorlar. O arkadaşları geldi. Arkadaşını kurtardı. O arkadaşları kurtardı arkadaşını. Boğuluyor.
Ekran bozuk ya. Ama sarılar. Arkadaşlar, şu farkındayım. Kırmızılar hiç yok. Kırmızılar çok az kişiler. Şu kırmızılar üst üste geliyorlar böyle bir şekilde. Şu iki tane sarıyı alıp iki tane, bak, en güçlüleri. Gizlice üç kişi boğuyorlar ve öldürüyorlar da yani. Sarılar üç kişi. Kırmızılar da üç kişi. En çok ordusu bu şu an. Turuncular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane. O da Oha, kale yapıyorum. Oh man. Baby. Turuncular de çok değişik ya. Turuncular böyle top oldu arkadaşlar. Top oldu. Allahu Akbar, boom. Ya turuncular kırmızıların yanına gidiyor gizlice. Üç kırmızıyı birden bak. Üç kırmızıyı birden. Aa, öldürdüler. Öldüler.
Bitireceğim sandınız değil mi? Oğlum zaman çok hızlı geçiyor. Eve geleli 21 dakika geçmiş. O sarılar turuncu, iki tane turuncu, ay iki tane bütün takım. Aha bu kadar kaldılar. 2'ye 2 vs atacaklar. Atıyorlar. Bunlar sporcu, bunları dumbbell gibi kaldırıyorlar. Sırtlarında be. Bir tane sarı birisini öldürdü. Kafasının yarısını yerde görüyorsunuz, parlıyor. Öldürdü. Yeter lan bu kadar jelibon. Çöp. Arkadaşlar bu video burada biter. Yarın görüşeceğiz. Ve merak etmeyin, part 2'si geliyor yani bu videonun. Bunun içindeki bütün jelibonları deneyeceğiz. Hadi bye. Durun. Videoyu keseyim mi? Tabii ki de. Hazır mıyız? 1, 2, 3, bye bye.